Orada şöyle tepe var. Şöyle hafiften aşağıya şöyle bir adam boyu beri şu yüksekte duruyor plajın üstünde.
Tamam. Tamam.
Oraya bir yere düzgün böyle botu kurabileceğimiz düz yere hemen orayı çadırla madırla bir şeyle kapat.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı kardeş?
KDV var.
Kendi botumuzu kurarız, indiririz. Benim bot bunu kurarız.
Tamam mı? Sen taksak bu ayki KDV sadece bak.
İndiririz, hazır ederiz. Ondan sonra
Şey değil.
Çayımızı demleriz. Zaten tengeler
çaydı,
Tutar değil.
var, çayımızı demleriz.
KDV 2000 lira.
ekmek arası bir şeydi kardeş. Domates ıvır zıvır.
Hepsi var abi.
20 bin lira mı sat?
Bir atıştırırız
Sen dedin ya kesme abi.
He.
Ha, kesmedim ihlal yedim ama.
doğru suya.
Hiç beklemeyiz.
Çayımızı içeriz. Ben hiç
Sen tamam.
Olur mu canım?
uyumadan geleceğim, tamam mı?
4 tane daha yersen 7000
Abi biz de uyumayız zaten.
Ha,
Ha, sen sakın.
satışından geliyordu.
hadi bir an evvel çıkın.
Tamam hadi.
Değişmiş herhalde.
Olabilir.
Yerinizi kapın kardeş.
Abi
Hadi Allah'a
Bu kardeşle biz
görüşürüz.
emanetsin, görüşürüz.
çıkarız. Siz de ikiniz çıkarsınız.
Tamam abi sıkıntı yok.
Tamam mı?
Ben anlamıyorum zaten. Ben kenarda dururum.
Bu kardeş kenarda durur.
Ha, sen kenarda biz iki.
Biz sana getirdiğimiz balıkları kameraya çek atalım.
Ben şimdiden başladım.
He şimdiden başla yoldaşlar balığa gidiyoruz diye başla. Gece vakti balığa
Tabii.
Ha.
gidiyoruz.
Sana orada ne şeyler çektiririz.
Şey olmasa bir iki sefer böyle gelip gidersin alıştın mı gelir.
Ya hadi amına koyayım. Allah'ını seversen tamam.
Ya şey işte.
Çıkar abi.
Bir bak bak.
Suya da çık.
He çıkar.
Bak şuraya küçücük yer bak bak.
Ama olta atamaz. Oltayı atmayı biliyorum. Yok.
Anasını sikeyim bak bir bak bir bak.
Olta attırmayız abi. Gerekirse ortaya oturur.
Dön de bir bak.
Ya olta atmayı bilmiyorsa ben bunu buruna alırım.
Götüne mi baktın şerefsiz?
Sen bu erkek soyundu diyor.
Ben bunu burunda gezdiririm.
Ya ben hiç atmadım. Ya hiç yapmadım ben.
Sen kepçe tut. Sen kepçeyi şöyle tutacağım. Ben balığı içine sokunca şöyle kaldıracağım.
Şu
Onu alır.
Başka bir şey yapmayacağım.
Tabii.
yani.
Hallederiz abi, o kolay.
Onu öğrenecek yavaş yavaş.
Ananı sikeyim sığamıyorum.
Ya abi botun için üstünde oh, çok gelmek istersen.
Ben botun burnuna bindiririm bunu.
Ben de buraya dedim.
Lan yarram. Ateşin etrafında nerede oturacaksın? Nerede? Sandalye nasıl duracak burada?
Lan oğlum sandalyeyi suda yakacağız ateşi. Oğlum suya yakın olak diye yaptım sana. Oğlum millet hep suya yakın yeri arıyor amına koyayım.
Ya tamam hadi amına koyayım ya.
Burası çok iyi oğlum.
İyi tamam hadi çadırlar da buraya bırak.
Tamam kardeş ben bunu dedim hadi ya.
Lan orada değil lan çadırda.
Buraya yakalım ateş işte.
Hadi şunu boşaltak ben üstümü değiştireyim dondum amına koyayım ya.
<laughs> Adam don.
Kerim incecik şey var üstünde ya. Amına koyayım tam.
Benim çantam nerede kaldı? Şu kafa lambalarını bir çıkartalım.
Kerim çantanı. Al.
Sen şey yaptın mı? Sendeki siyahları mı getirdin?
Evet senin kafa lambalarını çıkar.
Kafa lambaları.
He.
Sen onları versene.
Ben bir tanesi var benim.
Ya bak 4 tane getirdim değil mi?
Oğlum Veli abininkiler şey takmalı, bir de şu var işte.
Ne oğlum sen 4 getirdin dedin.
Ha.
4 tane kafa lambası getirmedin mi?
Şunları alayım da. Şöyle.
Şeyli abi sana verdikleri var ya.
Oğlum adam 4 tane getirdim demedim mi sen kafa lambası?
Tamam var. İki tane var. Bir tane sünger var.
Tamam kafa lambanın birini bana ver.
Tamam tamam.
Al şu botu aşağı hemen götür.
Nasıl götürüyor?
İbo benim çantayı nereye koydun lan?
Ben öndekileri şey yapayım. Yanına çekeyim.
Ne o? Bu da bakın. Çanta.
Şu suları bir.
Yok kardeş arabanın.
Oğlum hepsi arabanın içinde.
Bir çadırını da kurban oldum arabanın içinde.
Ortada çanta var.
Şu yan. Arabada hiçbir şey yok.
La değiştiremedim.
Niye geliyoruz oğlum sıkıntılı arabayla?
Abi sıkıntılı derken ne sıkıntısı var ama arka frenler sizden bir sağsı tutmuyor, ne olmuş?
Manyak mısın sen?
Ne kadar küçük bir şeymiş ya.
Allah Allah ne kadar değil.
Oğlum ben dert etmedim ben hayır, araba emanet amına koyayım ondan dolayı diyorum.
La emanet tamam ben de biliyorum da abi.
E tamam.
Yani sağlam araba yani korkmayın.
Ağlama.
Ben korkmam, ben oğlum yıllarca sadece sol ön freni tutan araba kullandım ben. Sadece sol önü tutuyorum.
Benim canımın değeri yok, bana çok bakmayın. Motordan geleydik. Nereye? Gerçi şuralara çekerdik ya.
Hava güzelmiş ha.
Bunları indirdik. Oraya çadır kuruluyor.
Bir şey diyeyim mi? Pantolonun bacağının birini geçirdim, direkt bacağım ısındı amına koyayım. <laughs> Şerefsiz. Bakma lan kayak pantolonu amına koyayım. Almaya bak, 5-6 milyardan aşağı alamaz şunu.
Şimdi burada inecek başka bir şey kaldı mı?
Ben 32 yaşımı geçtim. Ben 32 yaşımı geçtim hala.
Şurada yanında arabanın içinde yatıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Arka camları da kapatın.
Kitleme de.
Yok anahtar bende.
Ha.
Kilitlenmiyor. Ben sinek dolmasın diye söyledim.
Ha yok. Şey yapma.
Benim keser arkada mı aldınız mı?
Ben almadım.
Atalay.
Ben almadım. En son senin elindeydi. Sallayıp duruyordun.
Tamam yerde duruyordur o zaman.
Ha.
Ben hemen ateş.
Şimdi şu
Amına kodum.
eğimde, yani şu kadar eğimde şu küçücük taş mı koruyacak arabayı? Kaçmasın diye.
Yeter ya.
Ne?
Odunlar nereye at?
Şu mu? Odun nasıl tutayım? Şu. Tutayım bir dakika.
Çak.
Gerçi sigara içiyorsunuz da.
Ha. Çakmak götürmeyelim de.
O kafa şeyinden var mı başka? Lambadan?
Kafa lambası bir tane var, ben onu da ben alacağım şimdi.
Hı.
Gerçi benim çok işim yok lambayla da bana bir lamba tutsa ben ateşi yakana kadar benim işim.
Hı. Şöyle.
Oo, bunlar yeter. Ateş aşağı yakacağız değil mi? Atalay şuraya tut. Tam şuraya yakıyorum ateşi.
Şey nerede demirler?
Oğlum onda var balta.
Ama yok, kesere gerek yok.
Şuraya yakıyorum ateşi lan.
He buraya yakacağız abi işte. Mangal falan da buraya yapalım. Masayı falan buraya.
Taş bulacağız ama. Neyse ben bir önce yakayım ısınma ateşini. Sonra taş buluruz zaten. Lastiği vereceğim ayar.
Ben de şöyle ineyim, çekeyim.
Kardeş yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Şimdi şöyle, gerçi göl gözükmüyor da.
Kafa lambasını birini ver hadi bana.
Daha işte tutuyor ya Atalay.
Ben hem tutuyorum hem çekiyorum şu an.
Oğlum o bir yandan video çekiyor adam, bana ver.
Ha? Yok, sıkıntı değil benim için.
Ya adam video çekiyor diye dert ediyor ya.
<laughs>
Allah Allah, ne oldu? Versen ne oluyor yani? Hani 4 tane getirdiydin ha.
La abi arabada la olduğun yerde.
Bağırma lan bana. Bağırma bana.
Harman adam.
Adama bak ya. Bana çatıyor ya. Gel Samet önce şurayı da çakalım.
Ne bileyim işim var.
Kardeş şurayı bir düzleyek.
Yeni yaptım bu keseri.
La geriye çek. Ne vardı pazartesi günlerde izinli olsaydın? Amına koymuşum.
Bana deseydiniz o zaman pazartesi de gitmezdim işe. Ne yapayım kardeş, başka türlü izin mi verir elin adamı ya?
Pazar kullanmayı pazartesi kullanırdın ya.
Herkes kapalı biliyor dükkanı. Pazar kimse gelmez ki. Bomboş duracaksın, ona da adam gelmez. İtiraz eder yani, ona olmaz.
Yarım girdi mi?
Hı. Buna şimdi 3 kişi mi giriyor?
Buna 5 kişi girdik amına.
O neydi lan öyle?
Sadece şu lambanın hiç gücü yok bu arada ya.
Bir versene kardeş.
O bitti mi?
Versene.
Şunu baksana. Şunu tutuyorum böyle anca oluyor.
Ananı sikeyim ben de. Oğlum o lambayı ver bakayım.
Hı. Hiç gücü yok.
Oğlum arabada bu kadar yanmıyordu lan.
Şarjı bitiyor demek ha herhalde.
İko, eben yaşıyor mu öldü mü? Ölmüş eben amına koyayım. Bu nasıl lamba? Şarjı bitti.
Bunu şeyle power'la falan şarj edebilir miyiz? Yok, etmez. Eski şeyler bunlar.
Evet ya. 220 ile şarj oluyor amına.
Bunun bir şeyi yaralı yok. Ben bunu kapatayım en iyisi. <laughs> Bunu
Hava da o kadar soğuk değil ama la Serkan abi.
değil de. Motorla gelinirmiş bu arada.
Ben ısındım ya, üstümü giydim ya. La kardeş biraz önce benim üstümde incecik muşamba bir de tişört vardı. Başka bir şey yoktu.
Isındım ben.
Orada motorla gelinirmiş.
Üstümü de giyince.
Motorlara buraya indirirdik bu arada ya. Ha bu düzlüğe.
Ya kardeş biz her yere sokarız motorları. Önemli değil motorlar da.
Çıkarmak sıkıntı.
Yok çıkar.
<laughs> En ağırı benimki. 150 kilo boş hali.
Benim motorum boş hali 225 kilo.
Gerçi Inazuma. <laughs>
Tam et çakmağını ver.
Arabada.
Amına koyayım, ben işte arabada. Ben arabaya gitmem diyor.
Şimdi bir tane çadır buraya kuruldu. Buna 3 kişi giriliyormuş.
Aman koyayım çoğu zamanlardan çıkacak.
<clears throat> Bunlar burada çadır kuruyor. Biz burada ateş yakmaya çalışıyoruz. Göl. <laughs> Keşke GoPro'ları alaydım ya. En azından bir tanesini alsaydım. Geldim.
Hı?
<laughs> Geldim ya.
Geldim ya, gelmem mi?
Şunu ben salayım şurada bir yerde de. Bir dakika. Git lan buradan. Heh. Bir tane video izledim. Herif sabunu rendeliyor.
Hı. Evet.
Şişeye dolduruyor. Biraz da içine benzin koyuyor.
Ha şey yapıyor, raşo yakıtı yapıyor.
Bekletiyor. He.
Gördüm onu. Raşo yakıtı gibi yakıt yapıyor, gördüm.
Ondan sonra ufacık bir şey koyuyor. Saatlerce yanıyor.
Aynen gördüm onu ya. Aynı raşo yakıtı gibi yakıt yapıyor ya.
Getir demirleri.
Ya şöyle çekin de üstümüze duman geliyor.
Daha dur, yeni başlıyorsun senin üstün komple duman olacak.
Arabada zaten sigara koktu mu çok önemli değil de.
Yağ vardı.
Burada ateş yanıyor.
Demir ne yaptın?
Burada bunlar çadır koyuyor. Ben hiçbir şey bilmediğim için elime atmıyor. Şey mi? Motorlardan çıkan atık ya mı bu?
Hmm.
Çok feci yakar şimdi onu.
Biraz sonra sen seyret.
İçini yakmasın da. Gerçi benzin değil, hemen yanmaz da. Yaş olanları şöyle yanına yanına şeye bakma.
Dur oğlum şimdi yakacağım. Lastiği bir koyayım da.
Ha.
Hepsini yakacağım.
Ha, gerçi daha lastik var orada.
Ne yapayım oğlum? Ondan sonra sen seyret bak nasıl yanıyor.
Adamlar arabada yatıyor herhalde.
Herkes yatıyor ya.
Hı.
Lastiği yaksam mı emin olamadım ya.
Ah, gitsin ya. Zaten yanacak ki. Her türlü. Zaten yanacak hani.
Battaniyeler nerede kardeş? İçleri yerleştirelim bunları.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam abi.
Siz de mi yeni geldiniz abi? Dün burada mıydınız?
Yok, biz şimdi geldik daha.
Ha biz de şimdi geldik ya.
Az önce geldiler ya, gördüm ben.
Nasıl da bıraktım beni?
Burası geçen hafta çok iyiymiş. Cumartesi ama.
Geçen hafta havalar çok güzeldi ya.
Cumartesi güzeldi. Biz pazar geldik geçen hafta.
Geçen hafta havalar çok güzeldi.
Bakacağız bu hafta nasıl olacak bilmiyorsun.
Yani de şimdi
Biz zevkine geldik bu hafta.
Sabah ola hayır ola.
Balık çıksın diye gelmedik. Sırf zevkine geldik yani. Geleceğiz dedik. Dedik çıkak
sonra
Ama olmaz canım, balık da çıksın yani.
gerek amına koyayım ne olacak. Çıksın tabii canım. Amacımız balık çıkması ama çıkmasa da yapacak bir şey yok yani.
Tabii öyle yok. Ama şu anda hava güzel gözüküyor.
güzel güzel.
Su bulanık. Çok bulanık.
Ay nerede? Ay ha, orada.
Aman bir saat sonra, yarım saat sonra yağ biter.
Hiç sönmez o. Geçen hafta burada mı dediniz?
He?
Burada mı dediniz geçen hafta?
Yok yok biz de şimdi
Yok abi.
Şimdi botu götürüyorum.
10 dakika oluyor.
Geçen geldiğimizde kemerim kopluydu ya.
Hayır geçen hafta burada mıydınız?
He lan.
Bunun parçası duruyor hala.
Geçen hafta.
Yok geçen hafta. Bu sene daha bir sezonu yeni açtık. Gelmedik. Geçen sene geldik de.
Biz de geçen hafta açtık sezonu.
Biz daha şimdi açtık sezonu ya.
Işığı bir gör, suyu bir göreyim.
Işık mı takacaksın?
Tepe kafalanması varsa bana da getir ko.
Şunun kendine hayrı kalmadı ya.
Oğlum varsa diyoruz. Konuşup durma amına koyayım. Yoksa yok tamam.
Var mı lan abi, bir durun lan.
Kavat.
Sakin olun. Ateşin başında oturuyorsunuz.
Sen bunun poşetini koydun ya oğlum. Geri mi indirdin yoksa? Elektrikli şeyi.
Araba aşağı kadar inmiyor ki, nasıl şişirecek?
O yeni mi la?
He. Oğlum aldık dedim ya işte. Su çözer. İyi
Koy.
Bunda elektrik yok. Bunda şeyi var değil mi? Elinden.
Aynen bu sürekli.
Hı. Burada bot şişiyor. Burada, anasını bile ağlattık. Sen lastik yamuldu. Lastiği yakayım mı diyordun da. <laughs>
Yağmur tabii kardeş. Eridikçe yağmurluyor ne oluyor?
Hı. Burada şişmiş.